Sigorta Akademi'nin Temmuz 2025'te yapmış olduğu bir ankete göre sigorta acenteleri 2025'te neler yapıyorlar, nereye koşuyorlar? Şimdi bunlar hakkında biraz bilgi verelim. Sigorta acenteleri kurumsallaşıyor. İnternet sigortacılığına ciddi anlamda ve sosyal medyaya yatırıma başlamış durumdalar. Üretimleri ve istihdamları artıyor. Şubeleşiyorlar. Bu arada da sigorta acentelerinin ofislerinin büyüdüğünü görüyoruz. Kaynak ve ürün yapıları çeşitleniyor. Yani daha çok ürün satmaya, daha çok sigortacılık ürününe ilgi duymaya başlamış durumdalar. Çalıştıkları sigorta şirketi sayısı artıyor. Türkiye genelinde ortalama bir acentenin 4 şirketle çalıştığını görüyoruz. Bu arada tabii ki girmiş oldukları eğitimlerle mesleki deneyimlerinin de arttığını görüyoruz. Ve son olarak eğitim ihtiyaçları giderek artıyor. Çünkü farklı ürünlere girdikçe, farklı pazarlama stratejilerinde yoğunlaştıkça üretimle ilgili daha fazla eğitime ihtiyaçları olduğunu görüyoruz.